Başarılar verirsin.
Amin inşallah.
Allah kolaylık versin cümlesine. Allah.
Amin amin cümlemizin inşallah.
Allah kolaylık verir.
İşin gidişatı durumuna göre
Çok çalışırsansa başarılı olursun.
tabii ki. Her şey.
Yok.
Masaya koymak istiyorum ama gerek yok.
İnternet sayfası üzerinden bu duyuruya başvurdum ben de. Yapılan sınavlar sonucunda ilk 100 kişinin sınavları geçtiğini ve eğitimlere başlanacağını öğrendim. Bu eğitimleri Mezopotamya Living Lab'in kendi bünyesinde aldık ve teknik olarak istihdamımız gerçekleşti. Bir ay, yaklaşık 3 aylık bir eğitim sonucunda kalıcı bir istihdama sahip olduk Türkiye'nin sayılı şirketlerinden bir tanesinde.